Reisler selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra nostaljik oyunlar serisine hoş geldiniz. Bugün Fail Hard'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Reisler bu arada videoya geçmeden önce kusura bakmayın video atamadığım için, çünkü sonunda kış geldi çok şükür. Yazın çok halsizdim. Kışın artık daha enerjik olacağım ve seri bir şekilde video çekmeye çalışacağım. Ya da belki başka bir şey. Ama bilin bakalım ne? Anladınız siz. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Her neyse çok uzattık, videoya geçelim. Valla Fail Hard videosu çekmeyeli bir ay olmuş. Onun yerine gidip başka bir şey çekseydim anladınız. Tövbe estağfurullah. Gerçekten çok uzattık ya. Geçelim videoyu. En son Bekalisi bitirdik bir ay önce. Sıra Four Seasons. Orada reisler bunları oynadım. Yine oynayacağım çünkü kayıt kendiliğinden kapandı. Kapandığı için oynadım bunları ne yazık ki. Oho! Özlemişim bu oyunu be. Hop! Orada reisler ben bu bölümü bir türlü geçemedim. Seviyeyi bir türlü geçemedim ya. Geç geç. Geçemedim de. Bas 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 bas. Hop! 5, 4, 3, 2, birkaç yıldız. Güzel. Hayır, kayıttayız güzel. Bir daha yapacağım. Gerçi 300 almışız zaten. Almanın manası yok da ben yine de alacağım ya. İnat ettim çünkü. Kanka kafan niye oraya çarpıyor ya? Kanka. Kanka kafan bir de oraya çarparsa ben sana bir tane çarpacağım. Kaç yıldız cepte? 3 yıldız da bakayım. Tamamdır. İlk bölümden 3 yıldızı, ilk seviyeden 3 yıldızı tıraşlayamadık ama ikinci seviyede 3 yıldızı cepledik. Tıraş. Oo, tuzaklıymış o kar. Ay buz. Tuzaklı buz. Aa, para varmış şimdi. Al. Bakayım 5 saniye. Ha, 5 saniye sayaç yokmuş, okey.
Ya geç geç. Bayağı zormuş. Bana zormuş. Ulan oyunu özlemişim ha. Vallahi oyunu özlemişim. Başka para nerede var? Bir dakika. Şu kardan adamın içinde olabilir mi? Dur bakayım. Evet. Dur alacağım onu bir dakika. İnat ettim çünkü. Nasıl alacağız ki onu? Bir dakika. Bir dakika. Bakalım olacak mı? Bak bak bak. Aldık. Güzel. Bu nasıl seviye? Bir dakika. Biraz garip bir seviye. Bu ne? Çarpıyorum ama oraya. Bir dakika. Şimdi bir upgrade'leyelim. Tamamdır. Bunun geçmiyor ki. Geçmiyor oğlum, geçmiyor. Bakayım şurada bir yerde para var mıdır lan gizli geçit tarzı. Aa, 4, 3, 2, 1. Kaç yıldız? Tamam. Bir yıldız alalım çıkalım ya. Bir yıldız alıp çıkalım. Gizli geçit varmış metronun içinde. Hatta yok lan, bir iki yıldız cepleyelim ya. Tamamdır. Aa, ilk seviyelerden kalma bir ilk anlatamadım neyse. Şu buldozerin üstünde kalsa 5 saniye, dur bakayım bir dakika. Bence 5 saniyelik süreç yok değil mi bakayım? Yokmuş aynen. İlk bölümde de böyle bir seviye vardı hatırladığım kadarıyla. Aa, adam kaydı lan. Bir dakika, orada bir sayaç vardı. Dur bir dakika. Bir dakika.
Burada değil, şu diğer taraftır. Yan taraf. Konuşamıyorum bir türlü ya. Uzun zamandır video atmıyorum ya. Yo, burası değil, bir dakika. Şurasıydı galiba, bakayım. Aynen. 4, 3. Oo. Bir daha yapacağım. Hı. Onun üstünde kalmamız mı gerekiyor? Oğlum kalamam ki ben onun üstünde. Manyak mısın? Ya kanka sen de çarpma oraya ya. Aha 3, 2, 1. Bir yıldız daha lazım. Ay bir para alsak iyi olur aslında. Neyse geç geç. O ne lan? Bakayım 5 saniye. Ha 5 saniye süre çok şunda, okey. Ya ben bu seviyeyi nasıl geçeceğim lan? Bir dakika. Şeyi şu aynen. Havada kontrol şeyini yükselttim. Upgrade dedim. <laughs> Kanka niye varile çarpıyorsun ya? Niye çarpıyorsun varile? Hop. Ne oldu az önce? Neyse. Ya tekerlek sana kurban olurum lan. Ta yükseğe çıktım lan. Geç geç. Zormuş. Bana zor, insana zor. Anladınız. Çok iyi anladınız. Bu ne lan? Woohoo! Aha, araba. Araba bu sefer geri gidiyor. Bu kadar mı gittin gerçekten kanka? Şurada bir tekne, tekneye bin. Tekneye bin, tekneye. Aha. Suyun altında varil varmış. Oo, 3 yıldız verdi lan, eyvallah. Biraz yavaş git kanka, biraz yavaş git, yavaş git, yavaş git. Hadi, hadi, hadi bin şuna. Ya kanka tekneye atlaman gerekiyordu. Neyse. Stage 2. Aşama 2. Hı. Hop. Hep de rampadan atlıyoruz ha.
Kanka saçının teli değdi lan oraya. Nasıl düşüyorsun ya? Şu şeyin altında param vardı yoksa bana öyle geldi, bir dakika. Evet para var da nasıl alacağım bilmiyorum. Bir daha yapacağım. Oradaki parayı nasıl alacağım ben ya? Bir dakika şuradan biraz hız alacağım da. Helal. Uhu, uçtu lan adam. Aha. Adam tekrardan geri girdi. Aha kayıyor adam. Neyse. Aha. Ama bak şu varillerin orada olduğu yerde 5 saniye kalırsa 3 yıldızı cepleyeceğiz ama tabii kalabilirse. Hatta yok şu, şu hedef tahtasının ortasına kalırsa da 5 saniye 3 yıldız gelir ama bakalım bir. Deneyeceğim. 4, 3, kanka çıkma. Kanka! 200 veriyormuş lan. Çok az veriyormuş. Boş ver. Kalmayalım bir daha. Güzel. Ne diyor? You have collected your reward bilmem ne bilmem ne, her neyse. Sıradaki seviyeye geçmek için 500 tane para kazan diyor.
Aha 5. Aha dur. Bak kalabilir miyiz lan orada 5 saniye? Bence kalamayız ya. Geç geç. O ne lan? Oo. Tepeye mi çıkacağız? Taşlar yuvarlanıyor. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Motorla beraber yuvarlandı adam. Ben buna roket taksam da bakayım roket kaç para? 40.000 istiyor. Alsam mı lan? Alayım lan. Hayırlı olsun. Ne? 50 tane mi? 50 defa mı kullanabileceğim ben bunu? Bas bakayım. Bas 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 bas. Bu kadar mı gerçekten? Oğlum 50 tane ne ya? Ben bunu sınırsız sandıydım. Bas bas bas. Uhu. Bir daha yapacağım lan, çok güzelmiş. Başka ne vardı bakayım? Aa bir tane daha roket var lan. Ne alaka? Dostum bas. Dostum bas. Dostum ne yapıyorsun? Aha 3 yıldız güzel cepte. Onu nasıl alacağım ya? Gerçi 300 almışız zaten. Almanın ne manası var ha, neyse. Dostum bas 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 bas. Hayvan gibi harcıyorum roketleri. Of adam öldü öldü artık lan. Adam öldü artık lan. Hala yuvarlanıyor ya. Öldü. Kaç dakika oldu lan kayıt? 15 dakika güzel. Ya ben rokete basmadım ki. <laughs> Tekerlek ne alaka? Tekerlek ne alaka? Tekerlek niye önüme geçti? Tekerlek. Yine önüme geçti. Tekerlek önüme geçti ya. Olmaz, olmadı böyle. 5 saniye kalabilir miyiz lan orada? Gerçi geri sayım olmadı da. Ne oluyor kanka, ne oluyor? Aha şu ortada 5 saniye kalırsak. 3 yıldız veriyor sanırım. Allah. Tekerlek ezdi adamı diyeceğim de yine lastik. Önümüze geçti. Oo tekerlek sana kurban olurum lan. Adamsın lan. Bu ne lan?
5, 4, 3, 2, 1. Kaç yıldız verecek? Kaç para verecek? Oo. Bir yıldız veriyorsa 2 yıldız da verir ama kapağı kapandı değil mi? Doğru ya, pardon. Woohoo! Uç bakalım. Uçmuyor ki bu. Güzel. Bir dakika. Woohoo! Uç bakalım dostum. Geç. Bu ne? Aa, trambolin var. Bas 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 bas. Wow! Woohoo! Adamın güzel uçtuk bu arada ha. Güzel, stage completed. Onu da alacağım lan. İnat ettim ha. Kusura bakmayın. Bu roket nerede lan? Geldi, şimdi geldi roket. Bra. Zıpla bakayım. Ama o trambolinde zıplaman gerekmiyor muydu? Neyse tamam, geç geç. Oo, bu ne? Yine yokuştan yuvarlanacağız. Aha 5. Aha şu Noel arabası da kalırsa bir dakika dur dur. Noel arabası var ya, üstünde kalması lazım 5 saniye. Ben roket kullanmadım. 4, 3. Kanka üstünde kalman lazım. Bak yine kullandık yanlışlıkla ya. Öldü adam ya. <laughs> Kanka için aha. Aa, garip. İçinde kalmadı. Dışında kaldı. Bruh. Ya ben rokete basmıyorum. Basmıyorum ya. Roket kendi kendine çalışıyor ya. Kanka, kanka içinde kal, içinde kal. Neyse kalma, boş ver. Oradaki nasıl alacağım ben? Bir dakika. Kanka tutunsana. Sen araba sürmek, motor sürmek için mi yaratıldın? Gitti gitti gitti. Gitti ya. Neyse gitsin bana ne.
Burada ne var? Para var mıdır burada? Yokmuş. Tamam geç geç. Ya bu eğlenceli seviyelerde neden 3 yıldızdır rushlayamıyorum ya? Kanka düşme. Heh. İyi kurtuldum. Oraya şuraya çarpıyor bak, şu ucuna çarpıyor nedense. Çok saçma. Niye çarpıyorsun kanka oraya sürekli? Neyse. Kaç dakika oldu kayıt? 20 dakika oldu. Lan ne ara 20 dakika oldu ya? Zaman da hızlı geçiyor ha. Hayır. Adam öldü. Dur bakayım. Ah. Roket kullansam bakayım nasıl olacak. Roket de bence kurtarmaz ya. Aynen. Kurtarmadı. Ben de roketi boşuna almışım ya. Roket de 40-50 taneymiş. 50'lik roketmiş bu. Kalıcı değilmiş bu. İşte bu kötü oldu. Neyse tamam geç geç. Zormuş. Geçilmiyor ki oradan. Ben boşuna bastım ya. Geç. Speedrun yapacağım lan. Bu ne lan? Koca bir şapka var içi. Bas bas bas. Woohoo! Evet bak ben tahmin etmiştim bu 5 saniyelik geri sayımı ha. Vallahi. Eyvallah 3 yıldız verdiğin için. Bas bas bas. Woohoo! Daha kaç seviye var ya? Oğlum bu el bana vurması gerekmiyor muydu? Oğlum. El vuruyor ama beni tekrardan geriye atıyor. Bir zahmet at yani. Şu tekerleğin içi boş, içi dolu gibi sanki ya. Bakayım bir. Şuranın içi dolu gibi sanki. Bence o lastik değil şey o. Şapka bence. Aha. Tahmin etmiştim yine. O zaman ben orada kalmayacağım. Bana ne? Beni vurma. Bana bir daha vurma. Evet. Bas bas bas. Woohoo!
Geç ya of. Oğlum bu seviyeler niye zor ya? 3 yıldız rushlayamıyorum bir türlü. Şurada bir dakika. 5 saniyelik sayaç mı vardı yoksa bana mı öyle geldi? Aynen. Uhu, ters takla. Geç. Oo, yine çatıdayız. Bir dakika. Bir dakika dur bakayım burada ne var. Hayır. Öldü adam. Orada ne oldu lan bir dakika. Dur. Ben yukarıdakini nasıl alacağım dur bakayım bir. Alamadım ki. Şuradaki parayı alayım. Neyse tamam geç. Oo, bu ne lan? Yine yanlışlıkla şeyi kullandık ya. <laughs> Şurada 5 saniyelik süreç var mı? Yokmuş. Keşke olsaydı. Şunda olur mu lan? Dur bakayım. Evet bunda varmış, tahmin ettim. 3, 2, 1. Kaç yıldız cepte? Ben bir daha yapacağım. Kabul etmiyorum, bir daha yapacağım. 3 yıldız alacağım bana ne? Hayırdır? Ben o 3 yıldızı alacağım. Umurumda değil. Bakayım, bakayım devamında ne varmış şurada. Woohoo! Bas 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 bas. Woohoo! 3 yıldız cepte. Draş.
Doğru bildim. 10.000 liram cepte. Tıraş.
Evet reisler, bugünlük bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olun. Allah'a emanet olun. Bitti bu kadar. Bekleyin, gelirim hemen.
Nasipte varsa bu kadar. Nasipte varsa
E?
bu kadar.